O derin yeşil su gözleri batsın ya da ben, beni kaybeden vicdansız utansın. Bir ömür.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda Erasmus'ta başıma gelenler hakkında video çekeceğim. Çünkü neden olmasın? Çünkü zaten kendime anılar bırakmak değilse bugünler niye var ha? Ha? <laughs>
Evet. Şimdi her şeyin başladığı noktayı anlatıyorum. Şimdi ben ODTÜ'de yüksek lisans yapıyorum. Hmm, tarih alanında. Bu benim aslında kaçıncı yılım var ya, hazırlık okudum. Aslında Bilkent Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Ee, bir sene boş yıl verdim. O sene çalıştım. Ya hep çalışıyordum da. Ondan sonra şey yaptım. ODTÜ'de tarih lisans, yüksek lisansına başvurdum. Çünkü seviyorum tarihi. Ya da sevdiğimi düşünüyordum. Ondan sonra başladım. Sonra bir sene hazırlığa verdiler beni. Sen başka bölümden geldin falan tribine girdiler. Ondan sonra beni başka bir işte bölüm hazırlığına verdiler. Orada girdim. Bir sene hazırlık okudum. Yok Osmanlı Türkçesi, zarta zırta. Ve hiç onunla alakalı bir çalışma yapmayacağım ama zorunluydu. Ondan sonra gittim bir sene bunu yaptım. Sonra bir sene ders aldım. Sonra diğer seneye geçtik. Üçüncü senem yani. İlk dönemi oldu. Sonra ben o ilk dönem şeye başvurdum. Erasmus'a başvurdum. Dedim ki ben yurt dışına gitmek istiyorum. Çünkü benim aslında temel amacım Türkiye'den gitmek. Ben bunu aslında doktorayla yapmayı düşünüyordum. Sonra baktım ki doktora kabulleri çok zor. O süreç de çok zor. Ee, ve yani buna psikolojik olarak hazır değilim. Ve yapmak istediğimden de emin değilim. Çünkü master'da bile çok zorlandım. Ee, hala zorlanıyorum yani. Tezimin çoğu aşaması bitti ama hala daha bitmiş, kafamda bitmiş değil. Sonra dedim ki ben bu doktoraya hani emin değilim. Ondan sonra bir şans dedim, Erasmus'u değerlendireyim. Sonra Erasmus'la geldim buraya. Sonra işte ailecek geldik. Ben, eşim falan. Ama ya geldik derken o beni ziyaret edecek, gidecek. Çünkü e, seninle eşin gelirse eşine şey yok. Hiçbir hak, hukuk bir şey yok. Yani o çünkü Erasmus kısa bir süre, anladın mı? Kısa bir süre olunca hiçbir şekilde eşine hak vermiyorlar. Ondan sonra neyse ben geldim. Ona da dedim ki sen de benim arkamdan gel. Yani gel git gel git. Biz bir bakalım neler yapabiliriz. Bir yer tutalım. Ev, ev bulmaya çalışalım falan. Biz bu, bunların uğruna gittik. Arabamızı falan sattık geldik. Ondan sonra tabii Bircan şu an için, eşim şu an için tam olarak bir şey yapamadı ama bakalım yapabilir de belki. Neyse sonra ben buraya geldim. Başladık.
Tabii başlama önce ben burayı kazandığımı gördüm. Ve ben en çok Hollanda'yı istedim. Herkesin ikinci tercihiymiş. Benim ilk tercihimdi. Mallık işte yani. Ondan sonra ee, burayı yazdım. Sonra ben bilmiyor, bilmiyordum yani Tilburg'un bu kadar sevilmeyen bir yer olduğunu, beğenilmeyen bir yer, çirkin bir yer olduğunu. Çirkin dediğim yani Hollanda standartlarına göre çirkin. Ankara standartlarına göre çok güzel. Ama sen tabii Hollanda'ya göre düşününce buraya gelip, ya buraya gelip işte Utrecht'i görünce, işte Amsterdam, Rotterdam oraları görünce diyorsun ki gerçekten Tilburg çirkin diyorsun. Ama o noktaya gelene kadar diyorsun ki Tilburg çok güzel. Onun bir, onun bir e, yanılgısı yani. Sonra neyse ben buraya geldim. Gelmeden önce ev ar- arayışı süreci oldu. Şimdi her yani herkesin de dediği gibi hiçbir şekilde ev yok. Yurtlar var. Yurtlara da e, mesela evliysen ya da partnerin varsa falan almıyorlar. Yani genelde almıyorlar. Benim mail attığım yerler genelde yurtsa iki kişi kalamazsın diyorsun. Çünkü zaten ya başka birileriyle ortak bir yerleri kullanıyorsun ya bir şey. Bir de şimdi benim belli bir yaşım var artık. Yaşlı değilim de yani yaşım var yani artık bir tecrübem var hayatta ve öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden de daha zor benim için birileriyle bir yeri paylaşmak. Ee, ondan dolayı da benim mecbur tek başıma kalmam lazım. Ondan sonra işte apartman aradım bayağı bir. Ama yoktu. Hiç kimse vermedi. Yani üyelikler yaptığım her yere mailler attım. En az var ya üç yüzden fazladır benim iletişim kurduğum ev. Ve hiçbirisi kabul etmedi beni. Çünkü öğrencisin. Burada işin yok. Ee, ondan sonra yani sponsorun olsa bile Türkiye'deki bir sponsoru ciddiye almıyorlar bence. Çünkü ben bayağı e, güzel bir sponsor şeyi hazırlamıştım. Kimse umursamadı. Ondan sonra neyse ben hani böyle bakınıyorum bakınıyorum artık ben dedim hani biz yani bu gidişle sokakta kalacağım. Çünkü hiç kimse hiç kimse dönmedi. Hiç kimse dönmedi. Bir tek şey evler vardı. Hani böyle eşyalı meşyalı ama aşırı pahalı evler. Mesela bin dört yüz euro. Bu şeyde bu yakın şu an oturduğum yere yakın bir yerdeydi ve bin dört yüz euro. Yani zaten sana verilen öğrenci hibesi altı yüz euro. Sen ne yapacaksın yani? Bütün varlığını harcaman lazım buna. Ee, o da çok fazla geldi bana. Ondan sonra neyse. Sonra üniversite Allah'tan şey yaptı. Karar verdi, niyet etti. Dedi ki e, bu sorunu çözmek için Erasmus'a gidenlerle Erasmus'a gelenler birbirine evlerini kiralasın. Ondan sonra öylelikle ben bir tane oradan çocuk buldum. O çocuğun da evi buymuş işte. Onunla anlaştım. İşte depozito mepozito da aldı. Hiç şey değil yani, gel kal kirayı sen öde falan değil. Bayağı sıfırdan ev kiralıyorsun. Tribindeydi yani. Neyse mecbur ödeyeceğim. Başka çaren yok. Ödedim ettim. Sonra geldim buraya. Ev bok gibi. Bok gibi derken bir tane oda aslında ev. Sadece burası yani.
İşte la-, şey, lavabo alanı var, banyo var. Şöyle asma katta da bir yatak var. Başka hiçbir şey yok evde. Ve evi çocuk herhalde hi-, yani çok az kullanmış. Çünkü ev örümcek ağlarıyla dolu. Hani her türlü şey var. Ondan sonra bir de temiz, temizlememiş. Ya temiz olduğunu düşünüyor ama asla değil. Çünkü bizim temizlik algımızla herhalde onların temizlik algısı pek uyuşmuyor. Ondan sonra ya temizledim dediği hali bu. Sonra eşyalar aşırı yetersiz. Mesela sen kıyafetini asacağın koyacağın dolap yok. E mesela işte bir şeyler aldın yemelik koyacak el, alan yok. Her şeyi yere koyuyormuş. Her şeyi yere koyuyormuş yani. Ondan sonra ben böyle, e, portatif dolaplar aldım. Hani böyle üzeri kapatılanlardan falan. Portatif şey çekmece aldım. Takılmalı, sökülmeli falan oluyor ya. Ondan sonra anca onlarla idare edeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü en azından sen burada bir dört beş ay kalacaksın. Her türlü eşyanı da yere koyamazsın yani. Neyse sonra durumlar böyleyken biz buraya geldik, yerleştik falan. Şimdi işte yeni yeni eşyaları koyuyoruz, ediyoruz. Böyle okulda başladı. Okulda desen ayrı bir dert. Okula çünkü oturduğum yer okula aslında uzak. E, bisiklet aldım, bisikletle gidiyorum da bisikletle de uzak. Yani çoğu insan okuldaki yakınlarda oturuyor. Yani yakınlarda, yurtlarda ya da bazı binalar var. Yurt değil aslında ama hani işte apart gibi. Onlar var ya da orada oturuyor. Hepsi böyle bir beş on dakika mesafe. Yani en fazla yürüyerek beş on dakika mesafelik yerlerde. Ama benim şu anda oturduğum yer yürüyerek kırk beş dakika mesafede ve yürünmez yani o yol. Ee, bisikletle gittiğimde de ben yavaş gittiğim için yarım saat sürüyor. Yani çok yakın değil bence Tilburg gibi bir yer için. Uzak. Otobüse binebilirsin. Otobüsle de şey, ıı, otobüsle de işte bir altmış herhalde. bir altmış gidiş, bir altmış dönüş tutuyor. Yani o da çok bence. Durup durup sen niye üç euro üç euro her gün sadece yol gitmek için vereceksin? Çoğu insan vermiyor yani. Şimdiki aklım olsaydı buradaki yaşadıkları. Ya benim asıl derdim kediyi getirmekti aslında. Kedimi getirmekti. Ondan buraya tuttum. Çünkü kedimi getirmek için böyle hani en azından biraz geniş ve kediyi kabul eden bir yere ihtiyacım var. Ve hiçbir yer kediyi as- asla almıyor. Ev kiralama şeyleri bile kediyi almıyor. Kedi varsa direkt hayır diyor. Ondan sonra ben hani bir şeyler yaptım ettim, kendimi çatlattım. Buraya tuttum. Hayvanın test sonuçları gecikti. Hayvan gelemedi. Ama ben de buraya tutmuş oldum artık burada. Şey kalmış oldum yani. Öyle. Yani dersleri ayrıca anlatırım. Dersler sıkıntılı yani.
Ama insanlar açısından da bence Hollandalılar tatlı. Kendi hallerindeler ama seninle çok takılmıyorlar. Yani işin gerçeğini söylemek gerekirse. Hmm, bunun ben böyle çok sallapati bir bilgi olduğunu düşünürdüm hep. Ya benim gördüğüm, şimdi herkesin tecrübesi farklıdır. Benim gördüğüm Tilburg Üniversitesi'ndeki ve arkadaşlarımın da anlattığı, başka üniversitelerde olan arkadaşlarımın da anlattığı. Türksen, yani Türklüğü de geç, Hollandaca konuşmuyorsan, yani onların dilini konuşmuyorsan bir kere zaten onlarla takılamazsın. Çünkü e, onlar hep kendi dilini konuşuyor ve sınıftayken de bu doğal bir şey bence. Sınıftayken de mesela benim sınıfımda çoğu insan, benim Erasmus'la gelenlerle konuştuğum kadarıyla çoğu şey, sınıflar hep böyle international sınıfmış, böyle çok fazla farklıysa. Benim gittiğim sınıfların hepsi Hollandalı ve bir ben, bir tane de hani başka bir insan oluyor. Başka yok. Yani e, başka insan yok. Uluslararası insan yok. Hepsi Hollandalı. Ondan dolayı e, hep kendi aralarındalar. Ve başka yerde gördüğümde de, uluslararası derslere gittiğimde gördüğüm Hollandalılar da kendi aralarında konuşuyorlar ve arkadaş oluyorlar. Seni çok takmıyorlar. Sen, sen kendi aran, kendin ne yaparsan yap yani, seni takan yok. Ya çok böyle bir hani bu yaştan sonra artık çok arkadaş olayım derdinde de değilim zaten de. Ama insan en azından bir sohbet edecek insan arıyor. Öyle yok yani. Kendi, çok kendi aralarındalar. Bir kere bu gerçek yani. Ee, bilmiyorum yani biraz saç rengimizden mi göz rengimizden mi fark ediyorlar yani onlardan olmadığını ve hissettiriyorlar da bunu bence. Hissettirdiklerini düşünüyorum ve çoğu insan da bunu düşünüyor. Ve ben daha önce çok fazla farklı ülkeye gittim. Ben öyle düşünüyorum. Yani ben kendime göre çok çok ülkeye gittim. Ve bu hissiyatı çok yaşamamıştım açıkçası. Yani yaşadığım yerler oldu ama e, o kadar bariz böyle hani e, mesafeyi hissetmemiştim. Burada biraz var o. Yani onu hissediyorsun. Ya da bilmiyorum, benim gittiğim bölümle de alakalı olabilir. Öyle biraz zor yani iletişim kurmak, yaklaşmak. Ama hani uluslararası kişilerle arkadaşlık edebilirsin. Yani Erasmus'a gelenler zaten e, şeyse böyle daha yirmili yaşların başında geldiyse falan çok fazla e, takılmak için de şey opsiyonlar var. Ben sadece kendi hani sınıflarımdaki durumlar böyle yani. Öyle. Şimdi evde başıma gelen çok kötü korkunç bir olayı anlatıyorum.
Bir gün, dün şurada oturuyorum çalışma masasında. Ondan sonra arkamda kıtır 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 bir ses duydum. İlk duydum ama böyle çok ince bir ses. Çok sessizdim otururken. Ders çalışıyorum böyle sessiz sessiz. Sonra minik minik bir ses. Ama zannettim ki bu saatten geliyor ya da bir kahve makinesinden falan. Sonra da içime arkaya dönme şeyi hissettim. Böyle bir arkama bir dönme hissiyatı hissettim. Dönmemle yerdeki fareyi görmem bir oldu. Bir döndüm ki arkamda bana bayağı da bir yaklaşmış. Şu oturduğum koltuğun yakınına gelmiş böyle. Ondan sonra ilk kez hayatımda bir fareyle bu kadar yaklaştım. Ve korkunç bir duygu. Hiç kimseye tavsiye etmem. Ee, ondan sonra bir göz göze geldik. Ben ilk başta anlayamadım ne, ne olduğunu. Çünkü e, ilk başta gerçekten yemin ederek söylüyorum ki bir hayal gördüğümü zannettim. Dedim ki herhalde ben uykudan uyanırken falan hani şey oldum. Kafam karıştı. Ve şu an hayal görüyorum dedim. Hayal gördüğümü zannettim. Çünkü ilk kez böyle bir şey evin içinde görüyorum. Sonra yürüdü. Böyle hareket etti. Anladım bu gerçek bir hayvan. Ondan sonrasında çığlığı bastım böyle "Aa!" diye. Sonra masanın üstüne şeye çıktım. Koltuğa çıktım, tamam mı? Koltuğun üstüne çıktım. Ondan sonra ama ne yapacağımı bilmiyorum. Kimseyi arayamam. Kimseyi tanımıyorum. Ne yapacağım diye düşünüyorum, düşünüyorum. Lan komşuya gitsem ne diyeceğim? Bir de komşuya gitme durumum da yok çünkü kaçtı ama şuradaki dolabın altında duruyor. Yani uzaklaşmadı. Dolabın altında duruyor. Ondan sonra işte böyle bir ecel telleri dökmeye başladım, tamam mı? Sonra işte baktım e, dolabın altında ama ben bayağı bir çığlık attım. Ben bayağı bir çığlık atınca bu buzdolabının altındaki böyle bir tahta alan var. Oraya doğru gitti. Sonra gözden kayboldu ama en son gördüğüm yer o buzdolabının altındaki o küçük tahta alanın önünde gördüm. Çığlık attım, gitti. Ama nasıl gitti? Böyle hani bir saniye içinde yok oldu. Yani e, bir saniye içinde o artık yok. Tamam mı? Dedim ki ya herhalde dedim artık şey yine dedim. Düşündüm yani. Bir durdum ve düşündüm ve dedim ki bu, bu dedim herhalde ben hayal gördüm. Çünkü bu hayvan bu kadar hızlı. Bir de orada bir şey yok ki, tahta var. Nereye gideceksin oradan? Yani tahta var, benim bildiğim orası tahta. Gidemezsin oradan bir yere yani. Dedim ki ben hayal gördüm herhalde dedim. Yani bu bir, bende bir sıkıntı var. Dedim ben herhalde aklımı kaybetmeye başladım. Ee, böyle gerçekten şizofrenleştiğimi falan düşündüm. Böyle bir yani bir, bir saniye, bir buçuk saniye içinde oluyor bunlar ama böyle ard arda yaşanıyor. Sonra işte benim baktım hani bu kayboldu, tamam mı? Kayboldu.
O ara sessizleştim ya. Bu gitti herhalde. Hani o çünkü o ara sessizleştim çünkü o ara kendimin içinde konuşuyorum. Diyorum ki herhalde ben yanlış anladım falan. Bir saniye sonra geri çıktı. Böyle geri geldi oraya. Bir anda geri geldi. Ama yine nereden geldiğini anlamıyorum. Çünkü bir bakışta orada. Yani anlamıyorum. Neyse ondan sonra ben böyle çığlık çığlık kıyamet bir daha bağırınca tekrar kayboldu. Ondan sonra tabii ben bir uzun bir çığlık attım bu sefer. Biraz da bekledim. Gelecek mi? Gelmiyor. Sonra terlemeye başladım. Terlemeye başladım olduğum yerde. Dedim ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Artık çare yok. Aşağı kata indim. Bir tane komşunun kapısını çaldım. Dedim ki ben çok korkuyorum. Evde fare var. E, ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Gelir misin? O da e, bir cesaret yani gittim, tanımadım. İnsan sonuçta. Gittim. Onun yanında kız arkadaşı varmış. Kız arkadaşını aldı geldi odaya. Sonra o gelir gelmez direkt buzdolabının altındaki ahşabı şöyle çevirdi. Çevirdi. Açılıyormuş o zaten ve buzdolabının altında öyle bir küçük bir boşluk varmış. O boşluktan çok rahat o fare hareket edebiliyormuş. Tabii ben bunu bilmediğim için hiç aklıma dahi gelmez. Sonra o çocuk oraya indirdi. Bir baktı ki sonra bir baktı ki içeride şeyler var. Tabii ben göremedim. O korkuyla hala ben yaklaşamadım oraya. Dedi ki buranın içinde dedi bir sürü şey var. Trap var, yakalama şeyi var. Ben de dedim ki yani demek ki daha önceden de gelmiş. Orada öyle düşündüm. Ama benim bu evi kiraladığım çocuk bana bunu hiç söylemedi. Ondan sonra neyse. Ee, çoğuna dedi ki çocuk baktım dedi yok bir şey dedi. Gitmiş dedi. Sonra neyse ben tabii çocuk taktı oraya geri gitti. Sonra ben hani ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım düşünüyorum düşünüyorum düşünüyorum. Ya tamam gitti de o anlık geri de gelebilir yani. Demek duvarın arkasında bir delik var ve oradan gelip gidiyor bu hayvan. Ondan sonra neyse artık burada böyle bir çok kalın Aldi poşeti var. Yanımda yok da gösterirdim. Aşırı kalın bir poşet. Plastik ama kalın. Ondan sonra onu böyle büzdüm büzdüm büzdüm. Bir tane, iki tane yaptım. İki tanesini büzdüm büzdüm büzdüm. O deliğin olduğu, boşluğun olduğu alana doldurdum. Üstüne bantlar çektim. Dedim ki en azından bunu delerse yani ses gelir. Çünkü kıtır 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 onu yiyecek ya da o bantı delmeye çalışacak. Ses gelir. Ben de o sesi duyunca bir önlem alırım. Hani tuzak muzak söyledim ama belli ki içeride tuzak varsa demek ki tuzaktan da kaçıyor. Kaçabiliyor demek ki yani. Çünkü küçüktü. Yani şey değildi. Böyle hamsterın bir büyüğüydü. Rengi böyle kahverengi gri gibi bir şey. Yani şey değil. Sıçan boyutunda değil. Küçük. Küçük bir şey böyle.
Ondan sonra yani demek ki bu hayvan o tuzaktan fıştırı diye kaçıyor. Yani kaçıyorsa o zaman sen ne yaparsan yap kaçacak yani. Ondan sonra meğerse şeyler varmış. Böyle yapışıp kapanan tuzaklar varmış. Ondan söyledim. Çelik yün söyledim. Çelik yün diye bir şey varmış. O da böyle hani geç gelebileceği delikleri onunla kapatıyormuşsun. Onunla kapatırsan gelemiyormuş oradan. Yani o deliği, o çelik yani bantı falan yiyebiliyormuş. Ama çelik yünü yiyemiyormuş. Böyle bir durum varmış. Ben ondan aldım. Daha tabii ki gelmedi. Yine tabii ki buradaki kargo sistemleri bok gibi. Hiçbir şey. Yani Trendyol'u özleyeceğim aklıma gelmezdi. Bokumsu. Sen söylüyorsun, çağırıyorsun. Geldi mi, gelecek mi, hangi gün gelecek? Geliyor mesela. Bak bugün onu yaşadım. Gelmiş. Aşağı katın eşyasını verdi ve ben sesi duydum. Bu kattan aşağı kata inene adam gitti. Ve benimkini vermedi ve de e, sisteme de kargo teslim edildi diye girmiş. Şu an kargonun teslim edildiğini zannediyor sistem ama kargo gelmedi. Aşağı katınki geldi, benimki gelmedi ve adam çekti gitti. Ben buradan aşağı inene kadar gitti adam. Buradaki kargo şeyi, sistemi gerçekten bok gibi. Yani hiç kimse ya da belki diye düşünüyorum. Şimdi ben Tilburg'da olduğum için burası biraz daha hani böyle ne bileyim daha küçük bir yer olduğu için daha az organize bir sistem olabilir. Ama sonuçta burada da bayağı nüfus var yani. Bilemiyorum o kadarını tabii. O çok kötü, boktan bir şey. Hala bekliyorum bak, camın önündeyim hala bekliyorum. Belki geri gelir diye yani. Böyle aptal bir sistem. Neyse onları söyledim, daha gelmediler. İşte tuzak kurmak da sıkıntı. Neden? Tuzağı içeri kurarsan ve üstünü kapatırsan sürekli geri açıp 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 bu hayvan orada öldü mü diye açıp bakacaksın, geri kapatacaksın. Açıp bakacaksın. Bir de ölürse bir de oradan ölüsünü alacaksın. Ölüsünü alacaksın, atacaksın. Bir de şöyle bir şey var. Eğer o duvarda delik varsa buradan hep gelir. Sen orayı kapatırsın. Ya kapatamazsan deliği, duvardaki deliği. O gelir, ölür. Sen atarsın. Bir tane daha gelir, ölür. Yani onun sonucu olmaz ki. O hep gelir, gelir gider. Yani bunu nasıl çözebilirim diye düşünüyorum. Yani tuzağı içeriye koyarsam bu sefer bunların ölüsüyle uğraşmak zorunda kalacağım. Bu da iğrenç ötesi ve hastalık riski taşıyan bir şey. Ondan da diyorum ki ben bu deliği kapatayım. Çelik şeyle. Tamam mı? Çelik yünle kapatayım. Evin içine bir tane tuzak kurayım. Diyelim ki o çeliği atladı, içeriye girdi. Oraya takılsın. Oraya takılsa artık bir şekilde atacağız. Ama o hani delik, duvardaki delik alanının içine koyarsam dediğim gibi bunu öl-, ölür orada, sen alırsın. Bir daha gelir orada, bir daha ölür. Sonra bir daha alırsın. Onu, o çok mantıklı gelmedi bana. Bunu böyle yapacağım.
Öyle işte yani korkunç bir şey. Ve bir tek benim başıma geldi by the way. Çünkü ben burada bir apartmanda kalıyorum. Apartman odasında, onu anlatacağım. Ya da bir öne koyarım belki. Yani işte apartmanlar daha riskli böyle şeyler için. Yani yurtta murtta kalsan ya da yeni bir binada kalsan böyle bir şey olmaz. Çünkü e, yeni binaların işte giderleri, zart zurtu ayarlıdır. Ama buranınki öyle değil. Buraya eski bina, yan evler hep bitişik. Yani yana gelen fare bu duvarlardan buraya da geçiyor. Ya da aşağıdan giren fare, aşağıdaki işte çöp alanından falan giren fare duvarlardan buraya da geliyor. Yana eve de gider. Çünkü hepsi bitişik ev. Yani üç, bu evde mesela sen fareyi bir şekilde çözdün. üç ilerideki evdeki fareyi çözemezsin. O hep gelebilir. Anladın mı? Bunu çözebilmenin tek yolu ne? Duvarları kapatmak yani. Ama onun için de gideceksin, emlakçıyı arayacaksın, bilmem neyi arayacaksın, bir sürü seferberlik yapacaksın. Bir de mutfağı sökecekler, duvarı tekrar çekecekler falan. Niye baştan düzgün yapmadılar onu da bilmiyorum ama şu anki durum bu yani. Çok korkunç. Ve insanlar burada fareyle yaşamaya alışmış. Fareyle yaşamaya alışmış, böcekle yaşamaya alışmış. Birçok şeyle yaşamaya alışmışlar ve o kadar korkmuyorlar. Yani benim gerçekten ödüm bokuma karıştı burada. Çığlık çığlığa gittim yani, yardım istedim falan. Çocuk o kadar sakindi ki eline sadece şöyle bir kutu aldı geldi. Nerede dedi. Ben orada ecel terleri döküyorum. Nefessiz kaldım. Üç, iki gece uyumadım. Çocuk şey böyle sakin. Ne, ne tarafta göster dedi. Ben hayatımda ilk kez görüyorum yani. Onun, onun rahatlığı tabii ki bende olmaz da. Olmasın da zaten iğrenç bir şey yani. Hoş bir şey değil ki. O, bu sağlıksız bir şey. Bir şeyleri yese içse, bir şeylere dokunsa, bir şeyleri ıstırsa. E, sen ne yapacaksın yani eşyalarını? Bir de bel, yolu bellerse ne olacak? Bunu düşünüyorum. Bu da çok kötü. Yolu bellerse ne olacak? Ya burayı bilirse artık, yani buraya işte bura güzel bir yer, burada boş bura. Geleyim buraya falan derse en büyük sıkıntı o bence. Ama işin şeyi, ben bu evi her gün süpürüyorum. Bu evde yerde hiçbir pislik, kırıntı, işte yemek yok. Açıkta koku yapabilecek yemek yok. Burada neye göre geldi buraya onu da anlamıyorum. Tamam, o anda çok ha, ışık yoktu evde. Karanlıktı ve ben gerçekten bir buçuk iki saat hiç ses çıkarmadan oturdum. Hiç ses çıkarmadım yani. Ayağımı bile şöyle yere koymadım. Ve bu onu şey yaptı bence. Cesaretlendirdi. Hem karanlık hem ses yok. Ee, sandı ki ben evde değilim. Ve girdi içeri yani. Bence o daha önce de giriyordu. Ama ben eve geldiğimde sesimizi duyup gidiyordu bence. Çok korkunç.